Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, dünkü video sadece meal düzeltmesiyle kalmış. Unutmuşum, çok özür dilerim. Tabii video bittikten sonra farkına vardım ama teknik olarak arkasına eleştirdiğim videoyu yapıştıracak bir teknolojim, yani bir kabiliyetim yok diyeyim. Ona uygun aletlerim yok. Ee, birleştiremediğim için maalesef dün akşamki video, e, video eleştirisi olmadan, bir cübbeliği eleştiremeden geçti. Bundan dolayı e, bütün takipçilerimden özür diliyorum. Kusuruma bakmayın. E, tabii videonun başı on sekiz on dokuz dakika sürünce e, bir de o sürenin uzunluğu farkında olmadan benim videoya son vermeme sebep oldu. Neticede meal e, hatasını ya da o mealdeki o uygulama hatasını gösterirken yine dolaylı yoldan, tali yoldan cübbelileri eleştirmiş oldu. Zaten cübbeliler bunu yapıyor. Nazara delil olarak o ayeti kullanıyorlar, kalem elli biri. Ama bir alakası yok. Onun için arkasından bir video yapmayı unuttum, ihmal ettim. Teknik bir arızaydı, özür dilerim. Şimdi bugünkü videomuza gelelim. Dostlar, bugünkü videomuzun konusu e, kelimenin manasından çok daha ağır bir şekilde kullanılması. DALALET kelimesi konumuz. DALALET kelimesi aslında hak etmediği kadar ağır bir çeviriyle muhatap oluyor Kur'an'da. Yine bir hatalı çeviriyle bunu göstermek istiyorum. DALALET kelimesinin karşılığı Kur'an'da birçok yerde sapıklar, sapık olarak çevriliyor. Peki sapık nedir? Bu toplumda sapık dediğiniz zaman ne anlarsınız? En hafif cezası bir yere hapsedilmesi lazım. Toplum linç eder. Döve döve öldürür. Eğer birisi sapıksa. Sapıklar, sapıklar diye çevrilen DALALET kelimesi. DALALET içinde olmak. Dallen. Şimdi dostlar, ben bunun, kelimenin toplumdaki anlaşılan manasıyla sapık olarak çevrildiğinin çok ağır olduğu kanaatindeyim. O adamlar en hafifiyle hapsedilip öldürülmesi gereken insanlar değil. Bizim eleştirdiğimiz hakikatin farkında olmayan insanlar.
Hakikati görmeyen insanlar. Dalaleti sapık diye çevirirseniz bu şahsi kanaatim benim çok ağır oluyor. Şimdi Ahkaf suresi otuz ikinci ayeti size göstermek istiyorum. Buyurun dostlar. Bakın e, Kur'an meali internetten açtığım zaman böyle boydan aldım. Yani on tanesini alsam onu da böyle. Ömer Çelik, Diyanet, Elmalı. Hepsi böyle. Ne diyor ayet? Kim Allah'ın davetçisine uymazsa yeryüzünde Allah'ın cezasından kaçıp kurtulamaz. Kendisi için Allah'tan başka bir dost ve yardımcı da bulamaz. Öyleleri apaçık bir sapıklık içindedirler. Şimdi bir de Diyanet'ten okuyalım. Allah'ın davetçisine uymayan kimse yeryüzünde Allah'ı aciz bırakacak değildir. Kendisi için Allah'tan başka dostlar da bulunmaz. İşte onlar apaçık bir sapıklık içindedirler. Diğerlerini de siz okuyabilirsiniz. Ben dört tane aldım dostlar. Görüyorsunuz değil mi? Ne kadar ağır. Şimdi bu dalalet kelimesinin ağır olduğunu ispat etmek için başka bir ayet size göstermek istiyorum. Bu ayette dostlar Duha suresinin yedinci ayeti. doksan üçüncü surenin yedinci ayeti. Şimdi aynı kelime bakın nasıl yumuşuyor. Buyurun. Şimdi ne kadar yumuşadığını buyurun hep beraber okuyalım. Ee, Ömer Çelik seni dini hükümlerden habersiz bulup vahyederek dosdoğru yola eriştirmedi mi? Şimdi buradaki dallen kelimesini Ömer Çelik e, Üstad nasıl çevirmiş? Hükümlerden habersiz bulup. Ne kadar güzel değil mi? Hükümlerden habersiz bulup ne kadar yumuşatmış. Peki neden dostlar böyle yumuşatıyor? Söyleyeyim sebebini. Çünkü böyle yumuşatmasının sebebi burada Muhammed Resul'den bahsediyor. Muhammed Resul'den bahsettiği için dallen kelimesini, dalalet kelimesini yumuşatabildikleri kadar yumuşatıyor. Veriyorlar verneli, veriyorlar verneli, yumuşacık oluyor. Yani o kadar güzel yumuşatıyor ki ya biz de dallen olalım dersiniz. Biz de dalalet içine düşelim dersiniz. O derece yumuşatıyorlar. Neden? Çünkü burada Muhammed Resul'den bahsediyor. Ehli sünnetin doksan yaşındaki imamı seksen yıllık imamlık yapsa cemaate okumadığı sakladığı ayettir.
doksan üçüncü surenin altıncı ayeti der ki, seni bir yetimken bulan biz değil miyiz? Muhammed Resul'den bahsediyor. Ve yedinci ayet aynen böyle söylüyor. Şimdi bir iki meal daha okuyalım. Mesela Diyanet Vakfı. Şaşırmış bulup da yol göstermedi mi? Buradaki şaşırmış dallen olmuş oluyor. Buyurun siz de görün. Şaşırmış bulup da yol göstermedi mi? Aa, şaşırmış. Dallen. Dallen şaşırmış. Ya nasıl şaşırmış? Aa, çok şaşırdım. Şaşırmış. Canlarım benim ya. İşte dostlar, bunlar kasıtlı meal hataları. Kasıtlı meal çeviri hataları. Şimdi siz adama bir cümle söylüyorsunuz. Adam size diyor ki, bunu diyor söyleyen kim? Ya kardeşim sen cümleyi düşünsene. Yok. Önce bu cümleyi kimin kurduğunu söyle. Baban kurduysa güzel bir cümle. Düşman kurduysa kötü bir cümle. Tabiri caizse her zaman verdiğim örneği vereyim. İki kere iki kaç yapar? Gelen cevap ne? Mahmut abi alırken mi satarken mi? Ya kardeşim iki kere iki dört diyeceksin ya. Alırken mi satarken mi nedir ya? Alırken dersem adam üç diyecek, satarken desem beş diyecek. Aynı dallen kelimesi gibi, dalalet gibi. Şimdi burada iki kere ikinin üç yaptığını görüyoruz. Bakın farklı farklı meallerden. Ee, Diyanet İşleri eski meal. Seni şaşırmış bulup doğru yola eriştirmedi mi? Diyanet İşleri yeni meal. Seni yolunu kaybetmiş olarak bulup da yola iletmedi mi? Şaşırmış da kesmiyor, şaşırmış yerine yolunu kaybetmiş. Elmalı Hamdi Yazır, seni yol bilmez bulup yola iletmedi mi? Biraz daha cesurca, yol bilmez bulup yola iletmedi mi? Cesurca olan Elmalı Hamdi Yazır bile diğer dalaletlerde sapık çeviriyor ama. Elmalı orijinal, seni yol bilmez iken yola koymadı mı? Şimdi dostlar, buradaki dalalet kelimesindeki meal yazarlarının nasıl zavallı bir duruma düştüğünü görüyorsunuz değil mi? Doğru olan ne biliyor musunuz? Doğru olan Ahkaf otuz ikide şaşırmışlar da demeniz lazım. Yol bilmezler de demeniz lazım. Doğru olan budur. Adamlar yollarını şaşırmışlar.
Sen adamlara sapık diyorsun, sapıklar diyorsun. Aynı kelime doksan üçüncü surede Muhammed Resul için önüne çıkınca aman aman ha aman çevirin kazı yanmasın. Şaşırmıştı. Hadi velev ki şaşırmıştı. Şimdi şaşırmıştı üzerinden siyerlere gidiyoruz. Resul yol bilmez iken nasıl tepesinde bulut gezdiriyorsunuz? Nasıl açık kalp ameliyatı yaptırıyorsunuz? Nasıl güneş tutulması oluyor? Nasıl papaz, keşiş, haham onun Resul olduğunu biliyor doğduğunda? Nasıl mühürler biliniyor? Ekinler şöyle oluyor, buğdaylar böyle oluyor. kırk yaşından önce kırk tane hurafe uyduruyorsunuz. Sonra vahiy geliyor, diyor ki sen seçilmeden önce yol bilmez idin. Şaşırmıştın. İşte dostlar, Kur'an nasıl bir insanı inşa ettiğini anlatın. Anlayın ve düşünün. Bakın nasıl inşa ediyor. Kur'an bir insanı nasıl inşa ediyor? Resul, Resul olmadan önce hakikatin farkında değilmiş. Ayetlerden habersiz. Hepsi bu. Ama hayır, siz Resul'ün doğumundan ölümüne kadar aynı kaliteye getiriyorsunuz. Amacınız Kur'an'ın insanın hayatında yaptığı değişikliği saklamak. Kur'an'ın bir insanın güvenilir bir insan iken öldürülecek, canına kastedilecek hale gelmesini sağlayan bir kitap olduğunu saklamak. Herkesin güvendiği bir insan vahyi alınca öldürülmesi lazım. Dışlanması lazım, hicret etmesi lazım. Aradaki fark Kur'an. İşte Kur'an'ın bir insanın çevresine karşı nasıl bir mücadele verdiğini saklayabilmek için insanlar bunu yapıyorlar. Ve mecburen, mecburen utanmadan bu ayeti de saklıyorlar. Var mı aranızda bir sohbette bunu duyan? Muhammed Resul, Resul olmadan önce şaşırmıştı. Yol bilmiyordu. Var mı diyebilecek bir cesarette bir adam? Neden diyemezsiniz? Çünkü siz Müslim değil, Muhammedisiniz. Muhammedi olduğunuz için buraları size ağır gelir. Şimdi videomuza geçebiliriz. Dün akşamki yaptığımız hatayı yapmayalım dostlar. Videoya geçiyoruz. Videomuz e, bu çeviri hatasıyla paralel bir video. Nedir bu? E, namaz yerine ezanı yüceltmek. Şimdi önemli olan ezan mı, namaz mı?
Buyurun bakın. Bu gördüğünüz Ehli Sünnet'in Mahmut Efendi cemaatinin zat-ı muhteremi. Çok da videosunu yaptım. Bizim için çok emek harcıyor sağ olsun. Şimdi ezanın önemine bakın. Namaz için söyleyemeyeceklerini ezan için söylüyor. Gerçi namaz kılmayanı öldürün diyorlar da. Bakın şimdi ezan için ne söylüyor.
İlk kez, ilk kez söylüyorum. İlk kez kitapta gördüm. Dehşete
Zaten kitapta görünce dehşete düşmüş. Ne, ne kadar ilginç değil mi dostlar? Kendisi söylüyor. İlk defa gördüm diyor. Yaşına bakılırsa biraz erken görmüş. Acele etmiş. Bir on beş yirmi sene sonra görseymiş daha iyi olacakmış. O da bizim nasibimiz diyelim. İlk defa görmüş ve ilk defa söylüyor. Nedir bu? Bakın dinleyelim.
kapıldım. Ezan okunurken diyor haramla meşgul olmaya devam edenin küfründen, gavur olmasından, kafirliğinden korkulur diyor.
Subhanallah.
Şimdi bakın, ezan okunurken haramla meşgul olanın küfründen korkulurmuş. Ezan okunmasa korkulmaz mı? Adam zaten haramla meşgul. Amcacığım, kendi söylediğin cümleyi sana söylüyor. Ezan okunurken haramla meşgulmüş. Haramla meşgul olanından korkulurmuş. Ya ezan okunmasa ne olur? Zaten adam haramla meşgul. Hakikaten harika insanlar ya. Normalde ezan okunmasa haramla meşgul olmasında problem yok amcama göre. Ezan okunurken haramla meşgul olunca durum kötü. Zaten baştan sona tekrar dinleteceğim.
Yani müzik çalıyor hala televizyon zımbır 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 açık. Müzik açık. Hala şey ya ne yapıyorsun oğlum? Ezan okunuyor. Allahu Ekber deniyor ya. Bu konuyu ilk kez söylüyorum. İlk
Anladınız mı dostlar? Şimdi lütfen baştan sona tekrar bir daha dinleyin.
kez söylüyorum. İlk kez kitapta gördüm. Dehşete kapıldım. Ezan okunurken diyor haramla meşgul olmaya devam edenin küfründen, gavur olmasından, kafirliğinden korkulur diyor.
Subhanallah.
Yani müzik çalıyor hala televizyon zımbır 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 açık. Müzik açık. Hala şey ya ne yapıyorsun oğlum? Ezan okunuyor. Allahu Ekber deniyor ya. Bu konuyu ilk
Evet dostlar, anladınız değil mi meseleyi? Gavur olursun. Ezan okunurken sen zımbır zımbır televizyon seyrediyorsan ya da müzik dinliyorsan gavur oluyorsun. Şimdi bizim sormamız gereken soru şu. Ya nüfusunuz belli, sayınız belli ve milyonlarca insan da ezanı dinliyor, camiye gitmiyor.
Bunlar ezanı dinlemeyenler. Ezanı dinleyip de camiye gitmeyen milyonlar var. Ne zaman hicret etmeyi düşünüyorsunuz? Müslüman bir beldeye hicret etmeniz lazım sizin kitaplarınıza göre. Bütün etrafınız bu vaziyette. Kendileri bilmiyorlar mı? Her konuda anket var, istatistik var. Ne kadar kişinin camide namaz kıldığı belli değil mi? Peki inançlarına göre hicret etmesi gerekirken neden kıpırdamıyorlar yerlerinden? Çünkü emlak çok pahalı. Semt güzel. Şehrin tam merkezinde normal bir Bağcılar'daki, Esenler'deki üç daireye bedel daireler var. Lokasyon çok iyi. Niye adam hicret etsin ki? Bana ne diyor ya? Siz ne yaparsanız yapın, zavallılar diyor. Ben diyor buradan kımıldamam diyor. Şimdi bir de bu Darül Harp, Darül İslam meseleleri var. Şimdi bunların e, mesela inancına göre tabi selefilerle anlaşamıyorlar. Bir zihniyet diyor ki toprağın altında Darül İslam üzere ölen varsa yukarıda Darül Harp veremezsin diyor. Çünkü orada diyor artık İslam yaşamış ve orada ölmüş diyor. Kendi aralarında bir sürü versiyonları var. Yani her konuda olduğu gibi bu konuda da tek fikirde değiller. Ama adamın ezana yüklediği misyonu görüyor musunuz? Ezanı dinlerken başka bir şeyle meşgul olanı, haramla meşgul olanı ya da müzik dinleyeni, zımbır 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 televizyon seyredeni kitapta görmüş, dehşete düşmüş. Ya dehşete düşüren bile seni acaba bu kitapta yanlış bir şey var mıdır diye merak ettirmiyorsa sen her şeyi oku ya. Bak ne diyor? Okudum dehşete düştüm diyor. Burada sormamız gereken soru şu. Hocamcığım, sen bir kitap okuyorsun, bu Kur'an değil. Ve okuduğun şey seni dehşete düşürüyor. Bu yanlış olabilir mi diye aklına gelmiyor mu? Burada bir problem olabilir diye bir şey düşünemiyor musun? Okuyorsun, okuduğunun manası seni dehşete düşürüyor. Ama halen daha acaba bu yanlış mıdır diye düşünemiyorsun. O zaman seni neyi durdurabilir? Seni dehşete düşüren bir yazı bile seni durduramıyor ise sen hangi kitabı yarıda bırakabilirsin? Bu kitap okunmaz diyebilirsin. Öyle bir kitabınız var mı sizin? Mümkün mü? Sizin kitap okuma metodunuz şöyle. Kitap alıyorsunuz elinize. Bunu kim yazmış? Eğer yazdığınız kişiyi hocanız onayladıysa içi sizi dehşete düşürse bile problem yok. İman ediyorsunuz. Yazan onaylanmış. Kitap onaylanmış.
Aklınız, vicdanınız sizi dehşete düşürüyor. Ama siz yine de iman ediyorsunuz. Sizi dehşete düşüren bir şeye iman ediyorsunuz. Subhanallah. Çok e, bana mı çok basit geliyor yoksa bende mi bir tuhaflık var anlamıyorum. Ya kardeşim, size bir yemek getirdi. Ağzına aldın, miden bulandı. Halen ısrar eder misiniz bu çok lezzetli bir yemek demeye? Lütfen biraz aklınızı kullanın ya. Ya adam diyor ki okudum dehşete düştüm diyor. Size de okuyorum, siz de dehşete düşün diyor. Kendisi dehşete düşmüş. Sizlerin de dehşete düşmesi için bir de size tebliğ ediyor. Haberiniz olsun diyor. Sonra da bu kadar gavurla muhatap oluyor. Nasıl bir münafıklık bu ya? Ya bindiğin araba sana göre münafık şoför. Gittiğin hastane sana göre münafık doktor. Aldığın marketin sahibi sana göre münafık. Bütün toplum böyle. Ezan okunurken adam teyp dinliyor. Müzik dinliyor, televizyon seyrediyor. Bu kadar münafığın içinde nasıl bu kadar huzurlu olabiliyorsun? Nasıl bu kadar kendini Müslüman hissedebiliyorsun? Hiç hicret etmek aklına gelmiyor mu? Bakıyorsun gavur, gavur, gavur. O da gavur, o da gavur. Ee, nasıl bu kadar mutlusunuz ya? Nasıl bu kadar rahatsınız? Nasıl bir ruh haliyse anlamak mümkün değil dostlar. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle.